İlçesi Durucasu Mahallesi'ni kapsayan
Dosya üzerinde yapılan incelemede Malatya ili Yazıhan ilçesi Durucasu Mahallesi'ni kapsayan 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planı, Yazıhan Belediye Meclisi'nin 9.12.2022 tarih 57 sayılı kararı ve ekli plan dosyası Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin imar planı revizyonu ve ilaveleri başlıklı 25. maddesi, imar planlarının ihtiyaca cevap vermediği veya uygulamasının mümkün olmadığı durumlar ile üst kademe plan kararlarına uygunluğunun sağlanması amacıyla planın tamamının veya plan ana kararlarını etkileyecek bir kısmının yenilenmesi için bu yönetmelikte belirtilen ilke, esas ve standartlara uygun olarak imar planlarında revizyon yapılır. Yapılan inceleme neticesinde belediyemize sunulan 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planının 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 25. maddesine uygun hazırlandığı görülmüş olup bahse konu 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planının Yazıhan Belediye Meclisi'nden geçtiği şekliyle kabul edilmesi komisyonumuza uygun görülmüştür.
Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi Pütürge ilçesi Hatip Mahallesi 196 ada 16 nolu parselde bir bölüm.
Dosya içeriğinde yapılan incelemelerde Pütürge ilçesi Hatip Mahallesi sınırları içerisinde yer alan konut, eğitim, tesis ve doğal karakteri korunacak alan fonksiyonuna sahip 190 ada 16 ve 17 numaralı parsellerde Toplu Konut İdaresi'nin talebi doğrultusunda 190 ada 16 numaralı parsele orta yoğunluklu konut, park ve ticari alanı, 190 ada 17 numaralı parselin tamamına ise eğitim tesis alanı fonksiyonu verilmesi için hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği, imar planı paftasında ve raporunda belirtildiği şekliyle komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bir sonraki birleşimin 10.05.2023 tarihinde çarşamba günü saat 14'te yapılmasını ve birleşimin kapatılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.